Bu makale sizlere Postöykü sponsorluğunda sunuluyor. Kadrolu Baykuşlar. Ali Saydam. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Nurettin Canikli 2 gün önce yaptığı açıklamalarla durumu gayet iyi özetledi. 2004'ten beri her yıl kriz tellallığı yaptılar. Geldi gelecek dediler. O kriz hiç gelmedi. Yine de vazgeçmediler. Hala da kulaklarına fısıldanan fitne tohumlarını saçmaya devam ediyorlar. Boşuna beklemeyin. Döviz kurundaki dalgalanmalarla Türkiye ekonomisinin ilk defa karşılaşmadığını, 180 milyar dolar ihracatı olan ve her yıl 50 milyon turisti ağırlayan bir ekonomiye döviz üzerinden yıkıcı bir operasyon çekilemeyeceğinin altını çizen Canikli, Türkiye ekonomisinin kadrolu baykuşlarının maaşlı önyargılarından hiç etkilenmediğini söylemiş. Türkiye 2018'den bu yana düzenlenen dış kaynaklı 3 dolar operasyonuyla Güneydoğu bölgemizdeki sınır ötesi operasyonlarının maliyetlerine, doğal afetlerin ve nihayet dünyanın önünde titrediği pandeminin ağır ekonomik sonuçlarına göğüs geriyor. Bu süreci Sayın Cumhurbaşkanı'nın vizyonu doğrultusunda başarıyla yönetense Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak. Fakat Albayrak yalnızca bunlarla uğraşmıyor. Bir de kendisini hedef almak için birbirleriyle yarışan şeamet tellallarıyla, Canikli'nin ifadesiyle kadrolu baykuşlarla da mücadele ediyor. Sayın Albayrak'ın şahsının hedefte olması tabii yalnızca onu etkilemez. Albayrak'ın yıpratılması, başarısızlığa itilmesi suretiyle asıl hedef alınan ülkemiz ekonomisi, milli bağımsızlığımız ve tabii ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Burada Albert Einstein'ın ünlü sözünü hatırlatmakta fayda var. Büyük ruhlar her zaman vasat zihinlilerin şiddetli muhalefetiyle karşılaşırlar. Vasat zihin, geleneksel ön yargılara körü körüne boyun eğmeyi reddeden ve bunun yerine fikirlerini cesurca ve dürüstçe ifade etmeyi seçenleri anlamaktan acizdir. Bu nedenle sosyal medyanın sınırsız, sorumsuz ve vahşi, inşallah yasal düzenlemeden sonra toparlanacak ortamında kendisine yöneltilen saldırıların şiddeti ne kadar artıyorsa, Sayın Albayrak'ın da o kadar doğru işler yaptığını düşünmek düz mantığa göre hiç de yanlış olmaz. Kamu vicdanının ve adalet duygularının devreye girmesiyle olacak insaf sınırlarını zorlayan saldırılar karşısında Sayın Albayrak'ı koruma adına sosyal ve analog medyada bir kampanya başladı. Sosyal medyada Berat Albayrak'ın yanındayız etiketiyle yürütülen çalışma açık ara trend topik oldu. Kampanyaya neredeyse tüm bakanlar katıldılar. Analog medyada da pek çok köşe yazarı ve yorumcu Albayrak'a desteklerini, ekonomik gerekçelerini dile getirerek gösterdiler. Duygusal olarak çoktan ortaya çıkması gereken bir dayanışmaydı diye düşündük. Ancak işin abartılması halinde algılama yönetimi boyutunda dayanışmadan çok bir himaye algısı inşa edilebileceği endişesine kapıldık. Allah'tan tadında bırakıldı. Sayın Albayrak'ın güçlü kişiliği, bilgi ve irfana dayalı birikimi bu tür vasat zihinlilerin şiddetli muhalefetiyle tek başına aslanlar gibi mücadele etmeye yeter de artardı bile. Bu makale sizlere Postöykü sponsorluğunda sunuldu. Ali Saydam.